Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abone olmanız gereken kanalları göstereceğim. İşte bakın birilerinden parça. Beren ile Boran HD. Onlara abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra Kandıra Kerem, ona abone olmanız lazım. Candıra Kerem, ona abone olmanız lazım. Ondan sonra Kanki Poli var, ona abone olmanız lazım. Boran Asal var, ona abone olmanız lazım. Kelebek Nehir'e abone olmayınız lütfen. Ümidi'ye abone olun. Ümidi. Eğer Bana ne?
Arkadaşım değil ama.
<laughs> YouTuber. Ondan sonra arkadaşlar neydi? Sese gele. Ondan sonra Lazali'ye. Öyle öyle. Sonra neydi? Sonrakinde de neydi ya?
Kanki Bayram.
Kanki Poli dedim. Boran Atal dedim.
Beren ile Boran HD'yi dedim.
Beren ile Boran HD'yi de dedim. Evet arkadaşlar, aklıma başka gelmiyor. Aklıma daha gelirse söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün de buradaki videonun sonuna geldik. Evet, Beren ile Boran HD'nin bir parçasını gösteriyorum. Görüşürüz.